Hangisi İskoç, hangisi Amerikan viskisi? Bilinenin aksine viskinin renginden onun hangi viski olduğunu bilebilmek mümkün değil. Genellikle açık renkli olan İskoç, koyu renkli olan Amerikan viskisi deniliyor. Çünkü Amerikalılar sıfır fıçı kullanırken İskoçlar ikinci el fıçı kullanıyor. Dolayısıyla sıfır fıçılar viskiye daha koyu bir renk veriyor deniliyor. Bu kısmen doğru olsa da yeterli bir argüman değil. Şimdi dikkatli izleyin. Size bu viskinin de İskoç olduğunu söylesem, koyu renkli ama o da bir İskoç. Hem de diğerleriyle aynı yaşta. İskoç viskileri bazı lezzet bileşenlerini alması açısından şeri fıçılarda da olgunlaştırılıyor. Şeri fıçılar viskiye sadece lezzet değil, aynı zamanda koyu bir renk de veriyor. Özetle bir viskinin rengine bakarak onun İskoç mu yoksa Amerikan mı olduğunu söyleyebilmek pek doğru değil.